Peki bu ruhlar birbiriyle görüşür mü? Ruhlar birbiriyle görüşür mü? Görüşmez diyen var mı? Burada ittifak ettik. Ruhlar birbiriyle görüşür. Ehli keşfel kubur vardır. Ehli, ehil, kabiliyet, keşf, keşfedebiliyor. El kubur, kabri keşfeden insanlar vardır. Onların kabir ehliyle görüştükleri malum nice rivayetlerde vardır. Hatta veliliğin, evliyalığın daha birinci basamağı ehli keşfel kuburdur derler. Yani müptedi bir veli bile ehli keşfel kuburmuş, öyle bahsediyorlar. Şimdi demek ki kabir ehliyle bir görüşme mevcut. Celaleddin Suyuti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile yakazaten, yakazaten yani bir uyanıklık hali, yakaza, yakazaten günde yetmiş defa görüştüğü rivayet ediliyor. O zaman görüşüyor muymuş? Görüşüyormuş. İmam Buhari murakabe ile rivayetlerini, topladığı hadisleri, rivayetleri en son kime gidip doğrulatıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Demek ki görüşme var mıymış? Demek ki görüşme varmış. Buhari'de bir rivayet geçiyor. Bize Ebu Hureyre anlatıyor. Ayşe annemiz bir gün şöyle diyor. Efendimiz'e gidip Habeşistan'dan bir grup kadın geldiğini ve bazıları ile sanki yıllardır tanışıyormuş gibi olduğumu anlattım. Medine'ye geliyor Habeşistan'dan bir grup. Ayşe annemiz diyor ya bu ne sıcaklık, sanki biz yıllardır tanıyoruz birbirimizi. Efendimiz Aleyhisselam cevap veriyor. İnsanlar madenlere benzer. Cahiliye devrinde hayırlı olan İslam'da da hayırlı olacaktır. Yeter ki İslam'ı iyi kavrasınlar. Onlardan birileri ile uyuşanlar kaynaşır, uyuşmayanlar da ayrılır. Biz bu rivayetten anlıyoruz ki ruhlar, iyi anlaşan ruhlar dünya aleminden önce görüştüğü bir yer varmış. Neresi? Elest Meclisi'nde. Ya demek ki dünyada iyi anlaştığın insanlarla Bezmi Elest'te görüşmüş olabilirsin. Muhtemelen bu grup ruhların ilk yaratıldığı o Elest Meclisi'nde görüşüyorduk. Sen yine bir kelimeyi yakalayıp bir espri yaptın. Hepimiz birbirimize kaynaştık. <laughs> Alemi ervahta kaynaşan ruhların dünyada da kaynaşması erken olur. Anladınız mı? Bazen olmuyor mu? Adamla bir tanışıyorsun ya kırk yıllık ahbabım gibi. E demek ki kırk yıllık bir görüşmem var adamla. Nereden? Elest Meclisi'nden. Ya evet.